Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Opel Combo ile birlikteyiz. Hangi taraftan? Bakalım bu araba nasıl? F1 kulaçların var mı? Ay, güzel. Opelciler. Şimdi TikTok'tan bana sallıyorsunuz. Arabanızı kullandım. Kötü bir araba değil. Güzel bir araba. Ama Citroen bence bu PSA grubundaki en güzeli. Daha rahat geliyor bana. Muzaffer geldi işte, geri zekalı.
Şu olmaz. Ben şimdi onu ararım, onu götürsün.
Dur bir şey deneyeceğim burada.
Yürü.
Ne demiş?
Bozuk o.
Park yardımı var.
Nasıl bozuk?
Sen yok değil mi?
Çünkü nasıl kapatacağım ben anti patinaj sistemini? Arkadaşlar şimdi Launch kontrol yapacağız. Bakalım araban ne kadar iyi kalkışta. Evet <laughs> arkadaşlar. Şimdi bu senin YouTube hesabın var mı?
Evet.
İsmi ne?
Var. FRT Subasi.
Söyle.
FRT Subasi.
Arkadaşlar linkini verirsin.
FRT Subasi.
Ben Fırat'ın kanalının linkini açıklamaya koyacağım. Şimdi nereden baksan 1000 takipçi gelir yani. <laughs> Ben sana söyleyeyim.
Gelsin.
Para kazanman açılır direkt. <clears throat>
Bir de Onur Subasi.
Onur
SBS Onur.
SBS Onur'u. SBS Onur'u da takip ederseniz arkadaşlar.
Seviniriz.
Buradan dönelim.
Evet.
Aynı buradan gidiliyor mu oraya? Tamam gidelim oraya.
Bu aradan gir. Çünkü zaten iftar zamanıdır.
Nereden?
Bu aradan iftar.
Burayı var ya dümdüz yapsalar burada tam gidilir ha.
Hı.
Ama yol biraz bozuk.
Şu yavaşlat. Zaten.
2 dakikada dolmuş burası.
İftar yemeği verirsin.
İftardan sonra benim arabaya çekerim. İstersen.
Evet, şimdi
Baban
Dedemdir.
Bir şey der mi? Düz gireyim değil mi? Düz gireyim.
Nereye gir?
Düz gireyim. Düz.
Yok yok böyle gir. Şimdi zaten misafirler.
Yok yok para.
Kapanışını yap.